Herkese merhaba, iyi günler diliyorum. Ben Ali Aytekin, Kocaeli'de ikamette emekli bir polis memuruyum.
iki bin on altı yılında tatil vaadiyle kandırıldığımız
Yalova Termal tesislerinin mağduruyduk.
Devremülk ve Tüketici Koruma Derneği ve dernek avukatları
Sayın Muratcan Aydın ve Mehmet Onur Bayram sayesinde
dava sürecinde ben hiçbir şeyle ilgilenmeme gerek kalmadan bütün süreci onlar yöneterek baştan aşağı bana yardımcı oldular.
beş altı ay gibi kısa bir zaman zarfında
paramızı geri aldık.
Her ikisine de çok çok teşekkür ediyorum.
Bu süreçte avukatlarımıza sonuna kadar güvenin.
Allah onlardan razı olsun.
Hepsine teşekkür ediyorum. Gönül rahatlığıyla başvurabilirsiniz.
Kendilerine çok çok teşekkür ederim.
Emeğe geçen bütün arkadaşlara sonsuz teşekkür ederim.
Kendilerine ilgilerinden dolayı çok teşekkür ederim. İnşallah siz de kurtulursunuz.